Arabanızda CarPlay özelliği var. Fakat şöyle Android bir ekranınız yoksa bu cihaz sayesinde arabanız Android oluyor. Görmüş olduğunuz gibi Jaecoo güzel bir aracımız geldi. Full Tesla ekran. Arabanın ekranı nasıl olursa olsun otomatik bir şekilde senkronize olup ve ekran büyüklüğünü alıyor. Cihaz görmüş olduğunuz gibi Android versiyonuna sahip. Google Play var. İstemiş olduğunuz gibi navigasyon veya herhangi bir uygulamaları indirip arabanızda kullanabilirsiniz. Ekran o kadar büyük ki tablet gibi. Google Play'den P U B G yükle, bu ekranda P U B G oyna. YouTube'a giriyorsun. YouTube'da görmüş olduğun gibi müziklerini filan istemiş olduğun gibi dinleyebilirsin. İstemiş olduğun gibi filmlerini filan açabilirsin. Arabanın hoparlörüyle uyumlu bir hale geliyor. İstemiş olduğun gibi sesini buradan açıp kısabilirsiniz. Bilginiz olsun. Cihaz güzel bir cihazdır. Donma kasma yapmaz. Rahat bir şekilde oyunlarınızı, e, müziklerinizi falan dinleyebilirsiniz. Arabanın görmüş olduğunuz gibi direksiyonuyla uyumlu halde oluyor. Müziklerinizi falan rahat bir şekilde, filmlerinizi falan rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Uzun yolculuklardan keyif alabilirsiniz. Almak isteyen varsa bizlere WhatsApp'tan yazabilir. Yerimiz İstanbul Arnavutköy'de. Gelip dükkandan da alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ekranı çek. Görmüş olduğun gibi. Hepinize iyi günler dileriz.